Göz yorgunluğu özellikle bilgisayar kullanımı, uzun süre araba kullanımı, kitap okuma gibi durumlarda gözün yorulma halidir. Hastalarımız bunu gözümde bir ağırlık hissi var, bir uyku hali var ya da gözüm çabuk yoruluyor şeklinde tarif ederler. Bunun en sık sebebi özellikle düşük dereceli olan refraktif kusurlardır. Astigmatta, hipermetropta bu tarz şikayetleri sık görürüz. Hasta direkt bize görmüyorum diye gelmez, az önce bahsettiğim şikayetlerle gelirler. Ayrıca uzun süre bilgisayar başında kalma, geç yatma, uykusuzluk, göz kuruluğu gibi durumlar da bu durumu agreve eder, yani hızlandırır, arttırır. Hastalarımıza bu durumlar eşlik ediyorsa erken yatmalarını, uykusuzluk halini yok etmelerini, göz kuruluğu varsa gözyaşı damlalarını kullanmalarını ya da bilgisayardan mümkünse daha az sürelerle muhatap olmalarını, uzak durmalarını tavsiye ederiz. Yani bu işi arttıran durumlardan uzak durmalarını tavsiye ederiz. Bununla beraber refraktif kusuru varsa ona yönelik astigmat olsun, hipermetrop olsun uygun gözlüklerini vererek hastalarımıza bu gözlükleri tavsiye ederiz. Ayrıca ilaveten hastalarımıza bu gözlükleri yaptırırken ışık kırıcı özelliği olan bilgisayar başında, telefonda onları biraz daha rahatlatabilecek mavi filtreli gibi bir takım antirefleli camlar öneriyoruz.